Oturup kendi aramızda konuştuk. Çok sayıda işçi gazetesi var. Velhasıl bu işçi gazetelerinde bizi rahatsız eden bir şey de var. Yani rahatsız eden şey şuydu. İşte bakıyorduk. Yani her işte X fabrikasından bir işçi imzalı bir yazı devrimle başlıyor, işte emperyalizmle giriyor, kapitalizmle çıkıyor. Bir de kendimize bakıyoruz, lan böyle bir işçi sınıfı vardı, niye memleket bu halde? Dedik hadi bir de kendimiz yazalım, ne çıkacak? Şöyle bir tarz belirledik. Dedik ki herkes ne istiyorsa onu yazsın. Yani her şey serbest. İşte hayal ettiğiniz şeyi de yazın. Ülkenin halini nasıl görüyorsanız onu da yazın. Aşık olduğunuzda ne hissediyorsanız onu yazın. Zabıtayı yazın. Ne istiyorsanız yazın.
Bugün işte katıktaki kağıt işçileri için ben yazamam. Çünkü ben bu arabayı aldım ya da gün doğarken akşama kadar ya da sokaklarda hani psikolojik olarak sadece bu işin bedensel bir yorgunluğu yok. Toplumda ötelenen, aşağılanan çeşitli yaftalarla, yani işte hırsızlık gibi ve benzeri gibi şeylerle de psikolojik olarak çatışan bu insanlar. O yüzden söyleyecek sözü olan onlarsa bu mecrayı da onların yazması gerektiğini düşündük.
Benim devletim ekmeğim diye bir yazı yazmıştı ki burada işte yani tam da o dönemde Türkiye'de ulusal bir şey vardı, hava vardı. Ne bileyim işte bayrak mitingleri vesaire falan vardı. İşte o zaman bir çingene çocuğun, sokak çocuğunun şey diyebilmesi, benim devletim ekmeğim diyebilmesi şunu bize hissettirdi. Ya demek ki bu ülkede emekçilerin haklarını savunduğunu söyleyen bazı insanlardan çok daha kendiliğinden bilinci ileri insanlar var.
Böyle bir derginin çıkması şöyle iyi oldu. Sonuçta yani bunu sadece yanımızdaki yani iş arkadaşımıza derdimizi duyurmayacaktık. Tüm yani derginin bütün yani ulaşabildiği yerlerden. Yani herkes bizim sorunumuzu, derdimizi bilecekti yani. Bu da biraz olsun moral ya da motivasyon sağlayacaktı bize.
Ben şehir değiştirdim bu dergi için. Yaklaşık 5 aydır buradayım. Çağlayan'da çalışıyorum şu an.
Bir sorunun muhatabı kimdir? O sorunun mağdurudur.
Dergiyi ilk uzattığım zaman ya bana dediler yani bir sürü yani işte yani işçi dergisi var. Bunun farkı ne? Yani bunun farkının şey olmasını en öncelikle yani kalemi işçiye verdiğimizi, işçinin kendisini yazdığı ve de yani profesyonelce bir şey beklenmediğini, sadece yani gerçek yani işçinin kendi eliyle sorunu kendisini yaşayaraktan yani yazması olmasını söyledik.
Daha önce hiçbir dergiye yazım olmadı. Bu dergiye yani mesela ara sıra işte gelip mahallelerde dergi dağıtımına arkadaşlar gelirdi. Dergileri alırdık, okurduk. Ya işte devrim, sosyalizm, proletarya, ya bu ne derdik hani kahvede oturduk kendimize çayımızı içerdik.
Toplumda işçi ya da işte emekçi olarak etiketlenmeyen ya da varlıkların haberdar olmayan iş kollarından ya da işte emekçi arkadaşlarımıza dergiye ulaştılar.
Sorun gördüğüm, karşılaştığım, başımdan geçen Yani nalet olsun dediğimiz, namusluluk dediğimiz bütün şeyleri yazdım oraya.
Bazen bir yazı okursunuz, işte bir köşe yazısı denk gelir ya da bir şey düşlersiniz, düşünürsünüz. Ben olsam bunu böyle yapardım ya da böyle yazardım. İşte buyurun, sizsiniz ve nasıl yazacaksınız diye onlara bir sunumla çıktı aslında.